Süleyman Demirel Üniversitesi bahar dönemi ara sınavları başladı. Öğrenciler kütüphane ve kampüs bahçelerinde ders çalışarak sınavlara girmeye başladı.
Süleyman Demirel Üniversitesi öğrencilerinin vize sınavları bugün başladı. Öğrenciler sınavlara nasıl hazırlandı? Sınavlara hazırlanırken hangi kaynakları kullandı ve nasıl motive oldular? Gelin bir de onlara soralım.
Sınav haftasının gelmesiyle en yoğun dönemlerini yaşayan öğrenciler ara sınavlar hakkında duygu ve düşüncelerini dile getirdiler.
Bayağı bir zorluyor bizi ama elimizden geleni yapıyoruz. Süleyman Demirel Üniversitesi öğrencileriyiz, başaracağız diyorum.
Ya sınavlar başladı. Yani yoğun bir şey hafta olacak. Çalışmalara başladık. Yani ilk sınav bir tık pek güzel <laughs> geçmedi ama çalışmalara devam edeceğiz. Bakalım diğer sınavlar umarım beklediğimiz gibi güzel geçer.
Yıllara göre bu biraz daha sıkı çalışmaya başladık. Genelde bizim bölüm biraz zor. O yüzden biraz daha fazla sıkı çalışmamız gerekiyor. O yüzden devam ediyoruz ya sıkı çalışmamıza. Ne de çalıştığıma gelecek olursak da yurtta çalışıyorum genelde. Kütüphaneyi pek fazla tercih etmiyorum.
Çalışmalara başladık. İşte geçen haftadan beri aslında daha yoğun şekilde. Kütüphanede olur, işte evimizde olur. Birazcık yoğun geçiyor şu an. Ama idare etmeye çalışıyoruz. İyi, orta, kötü bir şekilde geçirmeye çalışıyoruz.
Bu dönem biraz daha zorlaştı bizim için. Çalışıyorum, geçeceğimi düşünüyorum. Biraz daha tabii ikinci dönem zorlaştırılıyor. Uygulamalı şeylerimiz de var. Bu kadar.
Bizler de AkademiX TV ailesi olarak Süleyman Demirel Üniversitesi öğrencilerine ara sınavlarında başarılar diliyoruz.